Evet arkadaşlar merhaba, ben Fatih. Ee, e, bir nokta yedi nokta iki versiyonunda Minecraft video çekmeye başladım arkadaşlar. Ee, ilk videom çekmiştim fakat video ses almamış. O yüzden o videoyu sildim. Yani sesim yoktu. O yüzden ben de başka bir kamera kaydedicisi programı indirdim. Ve onunla bu ikinci bölüm fakat birinci bölüm olarak gireceğim YouTube'a. Yani kulübemde de zaten fazla bir şey yok. Sadece ağaç kesip bir küçük bir ev yaptım. Bir de yatak yaptım yani. Başka da bir şey yapmadım. Ve zaten on dakika çekiyordu ilk video, e, çekicim. Fakat şimdi yani, e, yirmi, yirmi yirmi beş dakika sürebilir. Çünkü bu yeni video çekici çok güzel. Yani bayağı bir sevdim ben. Evimi büyüteceğim arkadaşlar. Çok küçük bir şey yaptım. Bu bana yetmez. Chest mest koysak yani adam nereden çıkacak, nereden girecek, chest'i nereye koyacağız falan filan. Ee, şimdilik yani şimdilik zaten videolarda da o kadar uzun sürmeyecek. Yani yatak da yaptım. Geceleri beklemek zorunda değilim. Yani şimdi, yani şimdilik böyle bir dursun, yani biraz büyütelim. Bir de dört katlı yapacağım. Evi. üç katlı bana yetmiyor arkadaşlar. dört katlı veya beş katlı yapalım evimi. Tamamıyla yıkacağım şimdi. Burası bayağı bir uğraştıracak. Allah'ım ya. Bir de yıkılsa var ya. Minecraft bir nokta yedi nokta dört çıkacak diyorlar. Ee, orada herhalde ş-, boşlar olacakmış. Yani Minecraft Hex'te biraz benzeyecekmiş. Galiba. Öyle bir söylenti duydum. Ee, yani başka, e, videolarımı beğenirseniz lütfen abone, abone olun. Burak, e, Burak abi özenerek onun videolarını ben çok seviyorum. O yüzden ben, onun videolarını izlerken ben de video çekeyim dedim arkadaşlar. Yani adam güzel çekiyor. Ben de ondan özenerek yani çekeyim dedim. Ne oluyor yani. Bir de biz çekelim, hep onlar çekecek. Bakalım kaç kişi videomu izleyecek falan filan. Facebook sayfam da var arkadaşlar. Ee, Ee, daha madenlere falan çıkmayacağım. Bir de at varmış arkadaşlar. Ee, o at, e, atlara binmek için piston. Daha doğrusu eğer yani onu nasıl bulacağız, nasıl yapılıyor falan filan. Onları hiç bilmiyorum. Bana yorumda yazarsanız sevinirim. Günde bir veya iki video çekerim en fazla. Şimdilik o kadar uzatmayacağım yani. Gerek yok çünkü. Şimdilik bu böyle kalsın. Yani evet, tam burası tamam. Ee, şimdilik böyle dursun bu. Ben buraya evimi bir yapayım. Ee, şuradan böyle ee, bir, iki, üç, dört, dört, bu da bir, iki, üç, dört, tamam. Eşit. dört basamaklı yapacağım. Herhalde bana bu böyle bir büyük ev bana yeter. Yeter de artar daha doğrusu. Tamam. Evet. Böyle. Evet, üç kattan geçmiyor. O yüzden bir tek kat geçeyim. Sonra tekrar üç kat yaparız. Ee, haydi ya. Evet. Ve galiba bu odun bana yetmeyecek. Neyse, var birkaç tane daha. Burada varmış zaten. Şunu koyalım şöyle. Bunları da böyle böyle. Bunları da aldık mı? Bunlar bizim sülalemize yeter.
Bir dahaki bölümde madene çıkacağım arkadaşlar. Madenimiz daha bir heyecanlı olacak. Evet, şimdi ben böyle umursamaz umursamaz atlıyorum. Ee, evet, şimdi ya of Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Ee, ne tövbe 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 ya Rabbim ya. Allah Allah, ne bahtsız adamız ya. Şanssız, balsız. Artık daha ne deniyorsa. Ve ben galiba acıkmaya da başladım. Çünkü iki et gitmiş. Ve hayırlı olsun. Şey de bitti. Ağaç kesmem lazım. Ses neymiş? Evet, şimdilik on iki tane odun bana yeter de artar. Böyle yanlış mı yaptık biz ya? Yo, doğru yapmışız. Evet, bir üstümüzü kapatalım bakalım. Bir, bir maden, madenimizi bulduktan sonra e, zombi falan avlayacağım. Yani isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yani eksik videosunu da çekebilirim. Benim evim yani e, yanlış söyledim ya. Allah'ım yarabbim. Bugünlerde bana bir şeyler oluyor ama.
Evet. Ee, benim yani en acilinden bir maden bulmam lazım. Ee, şimdi şuradan bir ben en iyisi ben bir yapayım yani bir e, bir kazma yapayım. Oradan taş çıkartayım. Bunlar çünkü şey oluyor. Çabuk bitiyor yani. Şöyle beş altı tane bana yeter. Bir de evimizin altında yapır çıkıyormuş. Herhalde bu, bu kadarı bize yeter. Yeter de artar bu bize. Şöyle tam doldurmak istiyorum. Evet, şimdi yatalım. <clears throat> Uyuduk. Şimdi e, bir kazma yapacağım. Devam edeceğim. Haydi be. Taş kazmamı yapayım bir. Tahta kazmam da gitsin. Evet gitti. Evet, taş kazma daha hızlı. Gördüğünüz gibi hızlı kesiyor. Daha doğrusu parçalıyor desek daha iyi olur. Bir de bunları büyü basınca daha felaket oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi de yetmedi gene. Of, çıldıracağım ya. Haydi.
Ee, bana odun falan da gerekiyor. Benim acilen ay, odun demişim pardon. Bana acilen bir maden lazım. Şu taştan baltamızı yapalım bir. Ee, şimdi gideyim biraz ağaç keseyim. Ve gördüğünüz gibi ağaç daha hızlı kesiyor. Değeri daha yüksek olan madenler daha hızlı keser arkadaşlar. En hızlısı elmastır. Tabi bilmeyenler için söylüyorum. Evet. Arkadaşlar bir nokta altı hayır, bir nokta yedi nokta ikide olmama rağmen etrafta hiç at yok. Oyunum da orijinal yani. Fakat yani bugüne kadar o kadar oyun kurdum. Fakat hiçbirinde at bulamadım. Evet, tamamlayalım biz burayı şimdi. Şunu bir altmış dörtlük, ee, bir altmış dört daha kalanı kalsın. Onlardan ben şimdi şey yaparım. Ee, siz söyleyin, meşale yaparım. Hmm. Ve kasmaya da başladı arkadaşlar. Bir süreye bakayım ben. Evet, e, yaklaşık bir dakikamız falan kalmış. Hmm, bir dakikamız falan kalmış arkadaşlar. Biraz daha kapatacağım. Hmm, yani fazla s-, e, yani fazla sürünce yani videolar çok uzun sürüyor yüklenmesi. Yani ben sevmiyorum öyle.
Ee, şimdi böyle böyle. Evet. Ocağımızı yapalım. Ocağımızı da bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ve ocak da içeriye aydınlık veriyor. Yani güzel bir şey. Odun kömürün şekli bir değişmiş. Böyle değildi kömür. Neyse onlar orada olsun. Ben de e, burada hemen meşalemi yapayım. sekiz tanelik, sekiz tane şimdi bana yeter. Şimdilik. Arkadaşlar ikinci, ikinci videomda e, madene başladık, başlayıp yani madeni başlayacağım ve ondan sonra çekmeye başlayacağım. Yani, yani siz bayağı bir sıkılıyorsunuz sonra. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar, ay iyi günler, kolay gelsin.